Değerli hemşehrilerimiz, kıymetli öğrencilerim, değerli gençler, birkaç gündür kar nedeniyle eğitime ara veriyoruz. Eğitime ara veriş kararlarımızı da hem Milli Eğitim Müdürümüzle hem kaymakamlarımızla, meteoroloji yetkililerimizle, il müdürümüzle, bölge müdürümüzle gelen analizleri paylaşarak veriyoruz. Emin olun çok zorlanıyoruz. Bu kararları verirken bugün neredeyse 2-3 saat bu istişare süreciyle geçti. Evet, halihazırda şehir merkezinde bir yağış görünmüyor ama meteorolojiden aldığımız veriye göre gece bir miktar daha yağış bekleniyor. Özellikle doğu ilçelerimizde yoğun bir yağış var. Eğitim öğretim sürecini aksatmak istemiyoruz. Eğitim öğretimle ilgili ara vermek istemiyoruz ama her şeyden önemlisi evlatlarımızın emniyeti, emniyet içerisinde okullara gelip gitmeleri. O nedenle inşallah son kez diye ümit ediyoruz. Perşembe günü yarın eğitim öğretime yine bir günlük bir ara vermiş olacağız. Benim öğrencilerimizden, öğretmenlerimizden, velilerimizden bir beklentim, talebim de şudur: Uzun bir ara vermek zorunda kaldım. İnşallah okullarına kavuştuklarında bu kaybettikleri zamanı telafi etmeleridir. Bir veli olarak da biliyorum. Öğretmenleri, öğrencilerini çok yakından takip ediyorlar. Derslerde ve ödevlerde onları sıcak tutmaya, zinde tutmaya gayret ediyorlar. Eğitim öğretime başladığımızda okullarımızın yeniden öğretmenlerle, öğrencilerle cıvıl cıvıl buluştuğunda bu kaybettiğimiz vakti, zamanı fazlasıyla telafi edeceklerdir. Okullar öğretmenlerle ve öğrencilerle güzel. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.